Hak yoluna gidenlerin asa olsam ellerine, er pir vasfın edenlerin kurban olsam dillerine, er pir vasfın edenlerin kurban olsam dillerine.
Bir ustada olsam çırak,
bir olurdu yakın ırak, kemiğimi yapsam tarak, yar zülfünün tellerine, kemiğimi yapsam tarak, yar zülfünün tellerine.
Cesedimi kavursalar,
yönüm hakka çevirseler, harman gibi savursalar, muhabbetin yerlerine, harman gibi savursalar, muhabbetin yerlerine.
Vakit kalmadı durmağa,
seyrani arz eyler varmağa, deryaya giden ırmağa, katre olsam sellerine, deryaya giden ırmağa, katre olsam sellerine.